Ben kendi videolarımın hepsini atacağım. Of. Keşke ben de böyle oynayabilsem.
Gelsin.
Usta.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Usta ananı sikeyim usta.
Tamam. Tamam lan yok.
On everything. So
Roger, roger.
Of. Basketbola başlayacağım.
La paga lo que tú haces. Prendiendo la demencia.
Pasa, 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 pasa. ¿Dónde te va?
Esa vaina no chiflo que. Ey, ey, ey.
<laughs> Lan. Benim benimkini de içti. E benimkini de içmiş oluyor. Lan benimkini de geçti. Yanlış efekt. Neyse.
Winter time, all the time, ooh, yeah. Look at the way that I move, swag. Disrespectful and I'm rude, okay. I had
It cannot always be night.
Mbappe mi bu? Don Martinez.
Bu ne burada? Ayakların ne?
Onu bir şey diyeyim mi? Az önce yaşadım biliyor musunuz? Drop mu girdi? Nereye? Şuraya mı sarayım? Maçı görmek istiyorsun. He, diğer maçı görmek istiyorsunuz. Ama bir şey diyeceğim. Geri sarıyorum. Beni hep ispiyonluyorsunuz. Bu kez beni ispiyonlayan olursa.
Winter time, all the time, ooh, yeah. Look at the way that I move, swag. Disrespectful and I'm rude, okay. I had
It cannot always be night.
Yani siz bunu görmek istemiştiniz değil mi drop var deyip? Resident Evil yedi, tamam.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Kral be. Ama yapamadın onu. Ben onu yaparım biliyor musunuz?
Get the fuck, shut the fuck.
Bunu mouse tutarken yaparım belki. Yap mı? Tamam, bir saniye. Ben yaparım. Geliyorum. Küçük bardağım yok. Lan bardak yok evde. Yapamıyorum. Bardak alacak param yok. Ne yapayım ben de küçük şey ne arasın? Sodaya tek atacaktım. Soda da bulamadım. Çünkü hepsine tek atmışım zaten. Onu görünce benim de içim öyle oluyor. <laughs> Salak ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Uf, çok iyi. R altı hala oynanmıyor değil mi? Oynayalım diyeceğim de. Kapı beyaz, balkabağı turuncu, arkada mavi bir tane bulut var. Siz söyleyin lan bir de. Her şeyi atıyorsunuz, bir de gidin bunu da atın. Bunlar çok iyi oluyor ya. Drop mu? Yes. Bilerek yapıyorsunuz ki. Ya siz görün de yapıyorum burada. Benimle hiçbir alakası yok burada bu konunun şu anda. Alın bir daha. Bakın saydığım her şey doğru.
Don't you guys hate it when there's rocks stuck in your freaking tires, bro? God, I'm so glad I took that off. This pisses me off.
Çok eğlenceli.
Bugünlük bu kadar yeter amına koyayım.
I get cash wherever I fly, got bitches sexing on me. Yeah. Wow.
Bu arada ben normalde öyle görürüm biliyor musunuz?
Wow, wow.
<laughs> Adam evreni gördü. Ama onu benim kadar, onu benim güzel gördüğüm kadar göremez.
Kaza yeni mi oldu? Araba zaten camı kazalı mıydı? Kırık mıydı? Adam camı zaten kırıkmış.
Okay, I'm turn.
Niye herkes düşüyor?
I mean, where the fuck should I really even start?
Believe, but not everyone wants to go to Yale because not everyone wants to be Blair Waldorf.
Bunu siz de yapmıyor muydunuz hiç?
Not everyone can be.
Tamam alın bir daha drop diyeceksiniz alın.
Believe, but not everyone wants to go to Yale because not everyone wants to be Blair Waldorf.
Not everyone can be.
Şimdi drop yok değil mi? İyiyiz şu anda. Oğlum ben bunu her zaman yapmak istiyorum ya. Ehliyet alınca yapacağım. Ehliyet almaya da üşendim, hiç ehliyetim yok.
Yapma yapma. Oğlum adam bakıyor, yapma yapma.
<laughs> Ne vuracak acaba? Ben daha hızlıyım.
First, uh, we'll just need one egg.
<laughs> Ne? Biz ağzına ışınlıyor. Çok iyi yapmış lan adam.
Yayınlar, damadımıza selamlar. Arkadaşlar damat mamat yok ortada. Damat mamat yok. Yani var da vales değil.
Bana... Her seferinde niye karşıma çıkıyor? Her seferinde niye karşıma çıkmak zorunda? Yeter! Bu arada şaka yapıyorum. Ben sadece dalga geçiyorum. Ben seni sevmiyorum arkadaşlar. Ben sadece troll yapıyorum yani. Öyle değil mi? Ya ben sadece troll yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. <clears throat> Neyse izlemeye devam edelim de.
<laughs> Kedi ne içti acaba? Ha, o benim kedi versiyonum ha.
Öyle mi kadro çıkar? sekiz puan fark
Minecraft gireceğim.
var Sinan abi.
Ben bunu biliyorum ama TikTok'ta hep görüyorum. Koni şey yapıyor. Hep böyle bir şey e, böyle paten falan kayıyor. Plaka B B, B B M O B L L. Beni gidip ispiyonlamaya çalışıyorsunuz ama bakın.
Where did Hannah go?
I'm like Beethoven with the bass on it. Mid class kids went pop. Deaf to the hater won't.
The big one.
Keşke ehliyet almaya üşenmesem.
You merely adopted the dark. I was born in it.
All my friends are toxic, all ambitionless.
Gerçekten böyle mi duruyor acaba? Travis Scott'ın konserine gidince ben. <laughs> Güzelmiş.